Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İçerisini çektik şimdi. E, ile müdür dedi bir sucuk ekmek.
O da evet.
Ne yapıyorsunuz? Var mı bu içerideki programda başka bir şey?
Yok, o karşıda var. Onun dışında yok bir şey.
Oraları, oraları çektik.
Tabii. Üç buçuk gibi falan bitireceğiz, geri göndereceğiz çocukları. Sağ ol abi.
Resul ne yapıyorsun oğlum?
İyi Ersin abi.
İyi, kaçıncı böyle sucuk sen?
Ne? Yardım edeyim abi.
Ha, sen yardım ediyorsun. Ha.
Ekmekler bayram bile.
Bayram bitti hocam.
Tamam verecek, niye almadın abi? Bir tane ekmek var mı ekmek? Ersin abi.
Daha bir tane ver. Yarım yeter. Yarım, yarısını Seva. Yarısını hocama ver. Bak orada ihtiyacı var onun.
Ersin abi.
Çok haber çok ya.
Ye ye Ersin abi, olmaz o. Sen yersin. Ne haber, iyi misin?
Ertan Koç.
Çekiyor. Canlı yayın yapıyor. Gel hocam gel.
Gel mi?
Sen bu saatte mi kaldın Serkan? Ne oluyor? Ne oluyor? Sucuk ekmek mi dağıtıyorsun?
Evet Ersin abi.
Canlı yayın yapıyor. Canlı yayın yapıyor vallahi.
Ersin abi Tayfun abi.
Neyi ne yaptın?
Selam söylersin.
Söyle. Sen ne yapıyorsun? Ne iş
Kızı büyüdü mü? Kızı kızı.